Geçiyoruz. Tekrardan hayırlı akşamlar. Başbakan Ahmet Davutoğlu Azerbaycan'a hareketinden önce Ankara Esenboğa Havalimanı'nda basın toplantısı düzenledi. Davutoğlu Rusya'nın Türkiye'ye yönelik iddiaları ile ilgili Soğuk Savaş döneminde Sovyet propaganda makinesi Pravda yalanları, palavraları üretirdi. Bu Sovyetik propaganda makinesinin yalanlarına kimse itibar etmez dedi.
Türkiye'nin IŞİD petrolünü aldığı yönünde Rusya'nın bir iddiası vardı. Bu iddiaya yönelik Türkiye en üst düzeyde tepkisini dile getirdi, yalanlamalarını yaptı ama dün akşam saatlerinde, gece saatlerinde Amerika'dan da benzer açıklamalar geldi. Amerika'nın bu tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu yaklaşımı nasıl buluyorsunuz?
Benzer açıklamalardan kastınız?
Efendim, e, yalanlar nitelikli açıklamalar.
Ha, tabii. Yani onu açıklığa kavuşturalım da <laughs> kime benzer açıklamalar, yani bizi teyit eden açıklamalar geldi. Şunu ifade edeyim. Son bir hafta içinde Rus basınında ve Rus yetkililerince yapılan açıklamalar bana gençliğimi hatırlatıyor. Soğuk Savaş döneminde Sovyet propaganda makinesi vardı. Her gün değişik yalanlar üretir. Önce kendileri inanır, sonra da dünyanın inanmasını beklerlerdi. Bunlara Pravda yalanları, palavraları diye de anılırdı. Sadece Rusya'nın son yirmi yirmi beş yıl içinde Soğuk Savaş sonrasında unuttuğunu zannettiğimiz özellikleri, Sovyetlerden kalan Sovyetik özellikleri birer birer ortaya çıkıyor. Doğrudan kendileriyle ilgileri olmayan alanlarda proxy war denilebilecek e, çat-, e, savaşlara girmek, e, yayılmacı bir etki e, şey görüntü içinde komşu ülkelerle sorunlar yaşamak ve nihayet bütün bu sorunları örtmek için bir propaganda makinesini çalıştırmak. Bu <laughs> eskiden olan bir gelenekti ama bir anda tekrar kendini gösterdi. Bu Sovyetik propaganda makinesinin yalanlarına kimse itibar etmez. Artık dünyada çok açık bir dünyada yaşıyoruz. Kimin ne yaptığı o kadar ayan beyan ortada ki. Hani o dönemlerde belki iletişimin zayıf olduğu, kimsenin kimseden kolay haber almadığı dönemlerde bu yalanları üretmek ve etkide bulunmasını beklemek mümkün olabilirdi. Şimdi Türkiye-Suriye sınırı bütün dünya tarafından gözlenen, takip edilen bir sınır. Bu sınırdan D A H'tan biz petrol alacağız da, efendim bunu satacağız da, e, böyle bir şeyin tartışılması bile akla ziyan tabiri caizse. Kimse Türkiye'yi bu tür yalanlarla, iftiralarla yanlış bir resmin içine koyamaz.